Merhaba arkadaşlar. Siz ev yapımı bir tarif gördünüz mü? Hayır diyeceksiniz. Şimdi arkanızı dönün. Bakın arkadaşlar, bunu okus pokus yapacağım. Ve kocaman bir cips olacak. Arkanızı dönün yine. Okus pokus koca cips gelsin. 9 9 2 9.
Wow.
Gördünüz mü arkadaşlar? Bu cipsi şimdi ben yiyeceğim. Arkadaşlar, siz böyle bir cips gördünüz mü? Bak, bu Doritos. Hiç unutmayın. Ha, Doritos. Bakın. Ama arkadaşlar, tahta gibi sesi var. Evet arkadaşlar, öyle olabilir, tahta gibi sesi olabilir ama çok güzel. Çok güzel tadı var. Tam tamına Doritos cipsi. Çok güzel.